Halkların sesi olmak için toplandık. Filistin ve Doğu Türkistan. Onların yaşadıkları sadece bir ülkenin sorunu değil, insanlığın vicdan sınavıdır. Çünkü insan hakları evrenseldir. Din, dil, ırk ya da coğrafya ayrımı olmadan herkes için geçerlidir. Bir çocuğun ağlaması Gazze'de de aynı sızıyı bırakır, Kaşgar'da da. Zulüm nerede yaşanırsa yaşansın, sessiz kalmak oraya ortak olmaktır. Biz bugün burada yalnızca dayanışma için değil, insanlığın onurunu savunmak için duruyoruz. Unutmayalım, adalet susarsa insanlık da susar. Biz sustukça zulüm büyür, biz konuştukça umut filizlenir. Filistin'in direnişini, Doğu Türkistan'ın sessiz çığlığını kalbimizde taşıyalım. Çünkü hak eninde sonunda kazanacak. Biz hep birlikte bir tercih yapmaya, zulme karşı durmaya ve insanlık onurunu savunmaya devam edeceğiz. Bugün bu kardeşlik ruhunu yeniden hatırlama zamanı. Filistin'de, Doğu Türkistan'da coğrafya değil, insanlığın vicdanıdır. Zulme sessiz kalmak insanlığa ihanettir. Biz bugün susan değil konuşan, görmezden gelen değil, direnen tarafta olmayı seçiyoruz. Hoş geldiniz. İyi ki buradasınız.